Selamun aleyküm.
Aleyküm selam fakir köylü Dursun Efendi, ne haber?
Ne olsun, ekmek parası için uğraşıyoruz işte.
He he, biliyorum biliyorum. Geçenlere de bizim tarlayı sürmüşsün. Eline sağlık.
Bir şey değil.
Lakin anlamadığım bir şey var. Çocuklar söyledi bana. Tarlayı sürerken öküzün gözlerini bağlamış.
He, bağladım.
Ula öküzün gözlerini niye bağlıyorsun? Yazık değil mi öküze?
Niyazi Bey, öküzün gözlerini bağladın mı, öküz düz yolda gittiğini sanır. Gözlerini bağlamasan öküz istediği tarafa gider.
Hadi onu anladık. Peki bir de öküzün boynuna çingirak bağlamışsın.
Ben başka bir işte çalışırken çıngırağın sesi kesilirse öküzün durduğunu anlayırım. Gidiyorum öküzü tekrar yürütüyorum.
Ula Dursun Efendi, ula sen ne salak adamsın ya. Hani bir de öküz seni aldatmak için duru kafasını ha böyle sallarsa ne olacak?
<laughs> Niyazi Bey, senin kadar akıllı öküz nerede?
Nasıl ya?
İyi günler doktor efendi.
İyi günler. Buyurun beyefendi.
Bir maruzatım vardı.
Buyurun.
Uyku uyuyamıyorum.
Kaç gündür uyuyamayısınız?
Bir gündü.
Ya bir gün için gelinir mi bey amca ya?
Geçen Ramazan bayramından beri yatıp uyuyamıyorum. Bir türlü ikinci günü bulamadım.
Nasıl?
Sence bu uykusuzluğun nedeni nedir?
Peki akşamları ne yiyorsunuz?
O ne bulursam. Hıyar, domates, biber, 3 tabak çorba, 4 tabak kara lahana, 5 tabak taze fasulye, 7 tabak biber dolması, peşinden bir büyük tepsi tatlı, onun peşinden meyve.
Sadece bu kadar mı? Başka yok mu?
Aa, var var var. En sonunda da böyle bir fincan kahve içiyorum.
Heh, işte uykusuzluğunuzun sebebi kahvedir. Kahveyi keseceksiniz. Tamam mı?
Ne diyor?
Efendim, otel, motel, hotel. Arasındaki fark nedir biliyor musunuz? İşte cevabı. Bu fikrayı izleyin. <laughs>
Vallahi Haso, havanın kararmasına birkaç saat kalmıştır ha.
Vallahi doğru söylüyorsun ha. Bu gece kalacak bir yere ihtiyacımız var ha.
Ya ben sabah erken kalkmışım, birkaç yere bakmışım.
Ula yer var mı bari?
Ya buldum buldum ama nerede kalacağımıza karar verememişim.
Ula ne demek kalmaya karar verememişim?
Ya oğlum kiminde otel yazı, kiminde motel yazı. Ulan otel nedir, motel nedir? Aynı mıdır, farklı mıdır?
Ula ikisi de aynı şeydir. Hani biz kaşık maşık, çatal matal değiliz ya. Otel motel de böyle bir şeydir.
Vay!
Ula İdris.
He.
Sen bana geçen gün bir şeyle değdin ha böyle bir fabrikaya ustabaşı olarak gireceğim bir şeyle değdin bana.
He, söylemiştim.
Ne aylak aylak oturuyorsun buraya?
Bu sen mi soracağım? Otururum. Allah Allah.
Gülmedin mi o işe?
Girmedim.
Ula bak yol parasını veriyorlar. Yemeği var. Sigortası var. Sabah 8, akşam 5. Beyefendi iş beğenmiyor.
Cemal sana ne? Fabrika oraya duruyor. Git sen çalış.
Ula sağ kafa yok kafa.
Oğlum asıl kafa bağı var. Zaten o işte ben gelecek göremedim.
He, nereden anladın lan?
Patronun kızı zaten evliymiş.
Nasıl?
Nasıl? Ula var ya işin gücün hazıra konmak. Ne adamsın be.
Lan Cemal sen sadece ondan gerisine. İdris bu ne etmiş biliyor musun?
Ne etmiş canı?
Zengin bir hatun bulmuş, ondan takili.
Oo.
Biz İdris gibi boşa kürek çekenlerden değilik oğlum.
Ne oldu la? Yoksa evlenecek misin lan?
Valla bana kalırsa evlenecek.
Nereden anladın sen lan evleneceğini?
Geçen gün bana horlayıp horlamadığımı sordu.
Nasıl?
Nasıl?
Efendim bu fıkradan sonra, yani bu izleyeceğiniz fıkradan sonra içinizde kendi kişiliğinizden başka bir kişilik daha çıkabilir. İzleyelim.
Ah ulan ah! Seni unutursam bana de ki.
Allah belanı versin selam.
Şarkının o kısmısı öyle değil. Başı ben söyleyeyim sen beni dinle. Beni unutmayın.
Ulan sen ne biçim kocasın? Ben evde erkek bekleyeyim, sen burada içiysen.
Ulan sen evde hangi erkeği bekliyorsun? Ulan vurarım seni karı ha.
Tüh, rezil herif. Doktor sana içmeyeceksin demedi mi?
Dedi.
İçersen ölürsen demedi mi?
Ha geberirse dedi.
Tamamıyla başka bir kişiliğe bürüneceksin, eski kişiliğini unutacaksan demedi mi?
Ulan aynısını söyledim, vallahi iyi ezberlemişsin. <laughs>
O halde niye değişmişsen? Niye başka bir kişiliğe bürünmüyorsun sen o?
Ya ben değiştim.
Senin karşında artık bambaşka bir seni var.
O zaman hala niye içiysen?
Ya bu da benim kabahatim yok ki.
Kimin kabahati vardır?
Ya şimdi doktor bana ne dedi? Başka bir kişiliğe bürün demedi mi? Ya büründüğüm kişilikteki herif alkolik çıktı.
Vış.
Evet çocuklar, bugün size ders anlatmayacağım. Çünkü biraz sonra fotoğrafçı gelecek ve hep birlikte sınıf resmi çektireceğiz. Susun çocuklar. Bu fotoğraf ileride size hatıra olacak. Ve bu fotoğrafı torunlarınıza ileride göstereceksiniz. Bu Temel, bu Cemal, bu Fadime diyeceksiniz.
Öğretmenim, ha bu ortadaki de bizim rahmetli öğretmenimizdir diyecek değil mi?
Nasıl? Sana bir soru soracağım. Sözlü yapacağım seni. Söyle bakayım. Kaç çeşit diş vardır?
Öğretmenim, üç türlü diş vardır. Sağlam diş, çürük diş, takma diş.
Nasıl?
Efendim, hayvanlar arasında insana en yakın olan köpektir. Erzurum'dayız, izleyelim.
Selamünaleyküm Turan kardeş.
Vay aleykümselam Şeref kardeş, buyur. Çay içer misin?
Demli bir çay iyi gider baba.
Oğlum bir tane demli çay getir. Avcılık nasıl gidiyor?
Ben de bu konu için geldim yanan.
Hayırdır?
Ya bana avlanırken iyi bir köpek lazım. Duydum ki sen de köpeğin satırmışsın.
Ha, iyi bir alıcı bulursam satacağım.
İyi alıcı benim işte, sat bana.
Satmasına satarım da kardeş, biraz pahalıdır ha.
Fark etmez. Duydum ki senin köpek bu civarın en iyisiymiş.
Evvel Allah'ın kardeş.
Yalnız bir şey soracağım. Senin bu köpek sadık mıdır?
Sadıktır, hem de çok sadıktır. Sana bu konuda %100 garanti verebilirim.
Nasıl %100 garanti verebilirsen?
Vallahi kardeş köpeği 5 defa sattım, 5'inde de geri döndü.
Ne?